Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ımıza başlayacağız da 1.8'e başlıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Başka bir şey diyemem çünkü ben. Yeni dünya yaratalım. Hızlı olalım biraz. Ki çok uzun tutmak istemiyorum. Saat 6.32, 7 gibi bitirmek istiyorum. Çok uzatmak istemiyorum gerçekten. 7'ye yaklaşık bir şeyde. Dünyamız şimdi gelir. Açılır işte. Umarım güzel bir yerde doğarız. Bu serinin devamı gelecek. Bunu da söyleyeyim. Öbüründe bir aksilik çıktı. Bunda çıkmayacak. Çünkü bunun, bu arada biliyorsunuz skin yüklemedim. 1.8'de skin kız. Yenilikler var. Tavşan falan gelmiş oyuna. Çok beğendim ben gerçekten yeni halini Minecraft'ını. Bilmiyorum, bayağı bir güzel diyorlar. Umarım öyledir. Başladık. Hayırlısı. Texture pack vardı. Texture pack şey yaptım bu arada. Bunda texture pack olmayacak. Belki sonradan. Evet. Evet. Koyun da bizim için önemli. Oha. Atladım. Oo, kömür.
Yeni koyun eti de gelmiş. Yani koyun eti yoktu eskiden bildiğiniz üzere. Ama şimdi olacak. Daha güzel. Daha zevkli olur. Buraya nasıl ineceğiz? Hoppa. Burada da her şey var. Nasıl çıkacağım lan ben? Şöyle çıkmak zorundayım. Bu ne ya? Burada da su varsa şimdi de kötü olur. Kasıyor arkadaşlar, normal. Oha ya. Çıkmayan bir yere geldik. İnek yolunda gidiyoruz ya. Allah. Ah. Kardeşim bir çık. Var şunu. Çok iyi. Tavşan.
Evet. Çok kasıyor. Evet.